Her şeye yeniden başlıyorum. Gün otuz sekiz. Yakın ilişkiler. Ben o defterleri kapatalı çok oldu ya dediğin en az bir ilişki deneyimin oldu mu? Şimdi sayfamın ismi, yani web sitemin, sosyal medya hesaplarımın ismi Öteki ve yıllardır neden öteki kavramını kullandığıma dair aldığım sorularda paylaştığım birkaç sebep var yanıt olarak. O sebeplerden biri de bugünkü konu başlığı. Şimdi yüzyıllardır öteki kavramı hakkında çok fazla paylaşıldı, yazıldı, çizildi ve bu devam ediyor. Gerçekten psikolojiden ekonomiye, siyasetten felsefeye, sanattan günlük yaşamımıza dair birçok yerde öteki kavramı canlılığını koruyor. Ben de yıllardır kimdir bu öteki, yaşamımıza nasıl bir etkisi var, bana dair neyi temsil eder, toplumda ve dünyada nasıl konumlanır diye çok fazla düşünürüm. Aslında öteki derken bu bakış açısına göre yakın ilişkileri kastediyorum ve bugün bununla ilgili zihnimde kalan bazı cümleleri paylaşıyor olacağım. Dilersen her bir cümlenin kime ait olduğunu ayrıca pa- araştırabilirsin, paylaşabilirsin de. Dilim sürçüyor. Hazırsan payla- baş, aa, paylaşıyorum diyorum sürekli. Başlıyorum. Sartre, öteki cehennemdir diyor. Sanıyorum ki bu cümlesinde ötekiyle aramızda güvensiz, belki de travmatik bir ilişkiden söz ediyor. Ötekiyle girilen ilişkinin nasıl ve ne kadar yaralayıcı olabileceğinden ve belki de bizim karanlık tarafımızı temsil etmesinden, a bir de hayatımızı alt üst edebilecek, yani bir cehennem gibi yakmasından söz ediyor olabilir. Yine varoluşçu bakış açısına göre, fakat şu an kimin olduğunu hatırlamadığım, ötekine muhtacız, mecburuz söylemi. Şimdi yıllar önce bunu ilk duyduğumda bana çok ağır gelmişti, sert, sert bulmuştum yani. Fakat evet, biz ötekisiz yaşayamayan varlıklarız. O hayal edilen, kimsenin olmadığı kasabada ya da köyde yaşama hayali belki de yalnızca hayalde, fantezide kalabiliyor. Gerçeklikte kendisini gösteremiyor. Çünkü orada elbet bir şeyle temas etme ihtiyacı duyuyoruz. Bir diğeri Judith Herman Travma ve İyileşme kitabında ilişkilerde yaralanır, ilişkilerde iyileşiriz diyor. Yani başta da söylediğim cümlede olduğu gibi yaralandığımız ilişki deneyiminden sonra kendimizi ilişkiye kapatmış olmak yaramızı iyileştirmiyor ve aslında ya ben o defterleri kapattım ya dediğimiz cümle, e, pek hayatta karşılık bulmuyor. E, ancak yine bir ötekiyle girdiğimiz ilişki iyileştiriyor çünkü bizi. Burada yara bandı ilişkiden söz etmiyorum. Ötekiyle kurulan etkileşimde yeniden güvenli bir ilişki deneyimlemek mümkün. Bunu söylüyorum. Ve daha katıldığım birçok farklı düşünür, ruh sağlığı uzmanı veya bu konuda kafa yoran birçok insan Ötekiyle var olabileceğimizi, ötekisiz bir hayatın söz konusu olamayacağını, kendimizi öteki aracılığıyla görebildiğimizi, öteki olmadığında belki de hastalanabileceğimizi söylüyor. Yakın ilişkinin olduğu yerde çok fazla depresyon, kaygı, bağımlılıklar, para-, paranoid düşünceler ve daha birçok belki, ım, örüntü, bozukluk, hastalık pek söz konusu olmayabilir. O defterleri kapatayım derken aslında yakın ilişki kurarken yeniden yaralanmaktan, yara almaktan korkuyor insan. Fakat biz yara alarak ve iyileşerek, iyileşerek ve yara alarak yaşayan varlıklarız. Ötekiyle güvenli yakın ilişkileri dene-, deneyimlemenin alanları genişlesin dilerim ki sen bu konuda neler eklemek istersin, neleri eleştirirsin, dilersen paylaş.